Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Öncelikle İran parlamentosuna gidiyoruz. İran parlamentosunda Tebriz Milletvekili kardeş ülke Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'i tehdit etti. Müslüman memleketin Cumhurbaşkanına Siyonist aracıyla fotoğraf vermek yakışmaz, düşmanlara güvenme, bu işlerden el çek açıklaması yapıldı. Bununla ilgili Güney Azerbaycan Türk'ü Taha Kermani şu ironiyi yapıyor. İran nüfusunun %40'ı Türk, dolayısıyla İran Türklerin dilini resmiyette tanıdı. Öyle ki mecliste bile Türkçe konuştular şeklinde ironi yapmış. Daha sonrasında ise şaka şaka Tebriz Milletvekili Azerbaycan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'e sataşmak için kürsüden Türkçe konuştu o kadar. Kendi vatandaşlarına Türkçe konuşmak halen yasak şeklinde eleştiride bulunmuş. İran'ın tehdidini dinleyelim.
Müsəlman məmləkətin hakiminə və rəis cumhuruna yaraşmaz ki, səhyonist pəhbadı ilə əkiz sala. Bu gülməli işlərindən əl çək, düşmənlərə güvənmə. Bu Quran sözüdür. La tərkənu iləlləzinə zələmu. Səhyonistlərə güvənmə. Qeyt öz milləti və müsəlman millətə və müsəlman məmləkətlərə. Burada
Bu kapsamda kardeş ülke Azerbaycan'da NATO ile işbirliğine hazırlanıyor. Azerbaycan NATO'ya katılır mı bu zor gözükse de NATO ile ortaklığın görüşüldüğü ifade ediliyor. NATO ile ortaklık konularının görüşüldüğü Azerbaycan Cumhuriyeti Savunma Bakanlığı'nda duyurulmuş. 12 Ekim'de Azerbaycan Cumhuriyeti Savunma Bakan Yardımcısıyla Azerbaycan Ordusu Genelkurmay Başkanı Korgeneral Kerim Veliyev, NATO Müttefik Kuvvetleri Harekat Komutanlığı Ortaklık Dairesi Başkanı Tuğamiral Bülent Turan ile görüşme gerçekleştirdi. Taraflar NATO ile işbirliği umutlarının yanı sıra askeri, askeri teknik, askeri eğitim, askeri tıp ve diğer ortak ilgi alanlarına ilişkin görüş alışverişinde bulundu. Korgeneral Veliyev, Azerbaycan Ordusu Birliklerinin harekat kabiliyeti kapsamında elde ettiği olumlu sonuçları ve NATO ile işbirliğini sürdürmenin önemine dikkat çekmiş bulunuyor. Önemli bir gelişmeydi. Diğer haberimiz, Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri Akdeniz'de uçuş gerçekleştiriyor. Çift adet Boeing KC-46A Pegasus'un havada yakıt ikmali yaptığı da ifade edilmiş. Fas 2009 yılında İran'ın Afrika'da Şiileştirme faaliyeti yürüttüğünü ve Fas'ı istikrarsızlaştırmaya çalıştığı gerekçesiyle İranlı diplomatlara ihtarda bulunmuştu. Daha sonrasında Fas kaynakları bu uyarıların ciddiye alınmadığını belirtmiş ve daha sonrasında İran rejiminin sözde dini lideri Hamaney'in Bahreyn üzerinde hak talep eden açıklamasını mazeret göstererek Fas, Tahran'la ilişkileri kesmişti. Cezayir ve ABD meclisindeki çalışmalara göre İran Polisario ilişkisini resmen duyurmuş oluyorlar. Kongredeki rapora göre Federal Araştırma Ajansı özellikle Mağrip ve Kuzey Afrika bölgesine İran tarafından silah temini ve Şii ideolojisinin yayılması konusunda İran ile Polisario arasındaki ilişkinin ortaya çıkarıldığı yazılmış. İspanya'nın Amerika kıtasını keşfi ve ülkenin siyasi, kültürel ve çoğulcul bir parlamenter monarşiyle inşa edilme sürecinin tamamlandığı gün olarak kabul edilen 12 Ekim Ulusal Bayramı Hispanidad kutlanıyor. Dolayısıyla başkent Madrid'de askeri geçit töreninin yapıldığı belirtiliyor. Şaka gibi bir açıklama görmektesiniz. Bilindiği gibi PYD'ye 1 ton silah veren ABD şu açıklamayı yapıyor. ABD Ankara Büyükelçiliği olarak Suriye'de hayatını kaybeden Türk Polis Teşkilatı mensuplarının ailelerine taziyelerimizi sunuyoruz. Karkamış'ta NATO müttefiğimiz Türkiye'ye yönelik gerçekleştirilen sınır ötesi saldırıyı kınıyoruz. Biz NATO'yuz, birlikte daha güçlüyüz paylaşımı yapılmış. Zaten siz cevap verdiğiniz için hiç ben cevap vermiyorum. Diğer haberimizde Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, Katar Emiri Şeyh Temim bin Hamad El Sani'ye tebrik mesajı yolladı. Katar'daki seçimlerden dolayı tebrik mesajı yolladığı belirtiliyor. Yine Amerika Birleşik Devletleri'nin ürettiği özel kuvvetlerde kullanılacak 5 koltuklu taktik araç ve sistemlerin fotoğrafı paylaşılıyor. Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov, Sırbistan Cumhurbaşkanı ile görüşme gerçekleştiriyor. Bu kapsamda fotoğraf servis edilmiş. Almanya'nın 800 milyon euro kaynak ayırdığı Euro Hawk insansız hava aracı projesinin başarısız olduğu için programın askıya alındığı duyuruldu. RQ-4E insansız hava aracı müzede ziyaretçilere sergilenecek cümlesi kullanılmış. İsrail güçleri işgal altındaki Doğu Kudüs kırsalında Filistinli Bedevilere ait evi ruhsatsız olduğu gerekçesiyle yıkmış durumda. Filistin'de Ebu Nufar Bedevi topluluğu sözcüsü Davut Cehalin, İsrail güçlerinin bu bölgenin doğusundaki Bedevi topluluğuna sık sık baskın düzenlediğini de ifade ettiği belirtiliyor. Anadolu Ajansı tarafından paylaşılan Suriye haritasını görmektesiniz. ABD ve Rus yapımı silahlara sahip teröristler TOW füzesi ve çok namlu roket atarlarla yine Katyuşa ve Grad füzeleriyle donatılmış durumda. En çok Tel Rifat'ta olduğu Anadolu Ajansı'nda yazılmış. Örgüt bunlarla daha çok Azez, Mera, Bab, Cerablus, Afrin, Tel Abyad ve Resulayn bölgelerini hedef alıyor. Kardeş ülke Azerbaycan Cumhuriyeti'nde İran'ın sözde dini lideri Hamenei'nin temsilcisi Ocak Necat'ın neden Azerbaycan'dan kovulduğu duyuruldu. Bu kapsamda Azerbaycan medyası tarafından konuyla ilgili belgelerin yayınlandığını görmekteyiz.
Rapora göre Hamaney temsilcisinin Azerbaycan'ın ulusal güvenliğine yönelik faaliyetleri 4 alanda faaliyet gösteriyor. Bir görünüşte dindar misyonerler yetiştirmek amacıyla İran'da ideolojik eğitime gönderilmeye uygun gençleri belirlemek ve daha sonrasında İran'a yollamak, Gence ve Nardaran'da meydana gelen olaylar gibi Azerbaycan'ın farklı bölgelerinde silahlı terör gruplarını örgütlemek, Azerbaycan ve Borçalı'dan yani Gürcistan'ın Azerbaycan bölgesinden humus ve zekat adı altında yasa dışı para toplanması ve ideolojik terörist faaliyetlere harcanması, Azerbaycan Cumhuriyeti'nde yüzlerce acentası olan ve farklı başlıklar altında bulunan firmaları finanse etmek gibi bazı kavramlardan dolayı bunun olduğu ifade ediliyor. İran, Tebriz'de yani Güney Azerbaycan'da bir matbaada sergilenen düğün davetiyelerini görmektesiniz. Hepsi Türkçe, Latin alfabesiyle yazılmış. Türkiye'de düğün davetiyelerinde kullanılan sözlerin ve tabirlerin burada olduğu ifade ediliyor.
Ahlan artık ey deniz. Şanlı dostlar geliyor. Ummanlara hükmeden Barbaroslar geliyor. Baş koymuş huzuruna biz.